Merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını'nda çok önemli bir ayrılık yaşanacak. Ayrıntılarıyla aktaracağım. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Yalı Çapkını dizisinin bu sene sezon finali yapması planlanıyor. Yani final yapmaması bekleniyor ve bununla beraber de bu sezon e, Yalı Çapkını'ndan ayrılacak oyuncu e, şu şekilde belirtildi. Birsen Altuntaş'ın haberine göre diziye ikinci sezonun başında Halis Ağa'nın yurt dışında yaşayan kızı Nüket olarak dahil olan Binnur Kaya ekibe veda edecek ve bu şekilde diziden ayrılmış olacak bu sezon itibariyle. Diziye vedası çok konuşulacak olan Nüket karakteri senaryo gereği sağlık sorunlarını çözmek için ayrılacak. Karakterin ileriki bölümlerde tekrar diziye geri dönüp dönmeyeceği merak konusu, ancak sağlık sorunlarından dolayı Nüket karakteri diziden ayrılacak ama sonradan tekrardan diziye geri döner mi? Bu dizinin senaryosuna göre belli olacaktır. Ancak gelişmeler bu şekilde gerçekten e, bu sezon itibariyle bu şekilde bir ayrılık yaşanacak Yalı Çapkını dizisinde ve e, bu şekilde de tabii ki sezon finalinin olması bekleniyor Yalı Çapkını'nın. E, tabii ki burada reytinglerin artmasının da çok önemli bir aslında e, durumu var, onu da belirtirim sizlere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.